Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Başlattın mı? Merhaba arkadaşlar. Biz bugün sizlerle Çanakkale içinde söyleyeceğiz. Biraz geç oldu, bir gün geç oldu. 18 Mart Çanakkale Şehitler Anma Günü. Bir de çalalım dedik. Hadi başlayalım.
Başlayalım mı?
Evet.
Tamam, ver bakalım.
Buyurun.
Bu arada Emir'le birkaç gündür beraberiz. Malumunuz koronadan ötürü. Dikkatli olalım.
Kendisi abim olur.
Dikkatli olalım, evden çıkmayalım.
Bir satır sen söyle, bir satır ben söyleyeyim.
Tamam. <clears throat> Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde
vurdular beni.
Bir daha.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of
gençliğim eyvah.
Evet arkadaşlar, inşallah güzel olmuştur. Beğenirsiniz inşallah. Görüşürüz.
Ağzına sağlık Emir.
Senin de ağzına sağlık.